Sorman lazım sana.
Baba.
Hayır.
Sana bir şey sormam lazım.
Hayır, bu, burada ben de varım.
Hayır gir oraya.
Kanka ona bir şey sormam lazım.
Ses var.
Orayı bipleriz, gel gel. Oğlum salak mı kanka? Olmaması lazım böyle bir şey.
Bana da söyle o zaman.
Gireceksin ya.
Tamam ikinize de söyleyeyim.
Tamam öyleyse tamam hadi gel.
Kulaklarınızı yaklaşın ikiniz. Arkadaşlar hiç olmaması gereken şeyler olabilir gerçekten.
Ne gibi? Nude mu attın?
Ya hayır Ahmet ya. Blurlarsın of.
Mal daha da büyük. Tamam hadi.
Buna girer, buna girer, bitiririm videoyu artık.
Mert görecek. Tamam hadi.
Tamam ama ben, ben de okuyacağım. Tamam çekil or, ortaya Feride gelecek.
Hayır kanka hayır. A- asla başkasına vermem telefonu.
Ortaya Feride de o zaman.
Telefonu asla başkasına vermem.
Hayır ya niye ya?
Kanka bana bir güven.
Sen niye bu kadar gerildin?
Bana bir güven. Vallahi bak.
Bu D M'lerde ne var?
Ya.
Selim ne yapıyorsun? Hani böyle aa yoksa sen de mi omurgasızsın?
Girdim. Hayır hadi oturun oturun bakacağız beraber. Ben
Bu
Ben şu an
göstereceğim.
hareketi sana da mı yapmam gerek?
Gel. <laughs> Gel ben göstereceğim. Kanka ben Feride'ye şey atmışım. Bali'den bir tane tatil videosu atmışım.
Kanka şimdi
yukarı çık
Bir
yürümüyorum değil mi?
yukarı.
dakika.
Baran Kuş'tan daha çok yürünmüş.
Hayır Feride de gidelim işte yazmış. Ben de yazmışım bence de. Hani Bali'ye gidelim hep beraber ekip olarak.
Aa, gidelim gidelim.
Anladın mı? Sonra ben Feride'ye bir tane fan edit'i yollamışım kanka bizim.
Hayır o benim story'm.
Ha Feride atmış. Ben de buna şey yazmışım. Random atmışım. Hoş yazmış bana. Neden kanka?
Terbiyesizlik yapmayalım lütfen. Sen gayet saygısız.
Ben de ter kibar ve sakin.
Tamam.
Terbiyesizlik yapmayalım lütfen, yakışmıyor.
Devam edelim bakalım.
Ben bir story atmışım, yanıt vermiş kanka. Of sen ne anlatıyorsun? Benim story'imde şey, araba kullanırken dikiz aynasına bakarsanız kaza yaparsınız. Bu hayat için de aynı şey. Geçmişe bakma story'si.
Tamam ha. Yalan.
Dikiz aynasına bakma diyorum. Nesini anlamıyorsun? Kadın yazmışım ben de. Çok biliyorsun sen. Ben de fena değilim bu konularda.
<laughs> Ne konuşuyorsunuz ama?
<laughs>
Özel hayatınız çok iğrençmiş.
Oo!
Oh.
Aa evet.
Hayır mal.
Evet.
Asla orası olmaz.
Araları ben okuyayım.
Kanka burayı kurguya bile gitmemiz lazım.
Ya değil mi?
Ekran kaydından çıkalım.
Oh.
Kanka Feride'yle biz burada biraz kavga ettik.
Tamam bir dakika. Bunu elimde okuyayım ben.
Ha bir dakika.
Elimde
Ben
Oh, bizim
ses okuyayım.
bu, bu Feride ve Sıla'nın güldüğü Reels videolarından ben Feride'ye yollamışım, tamam mı?
kavgalar. Ben Stabil Ahmet'le kavga etmeyi çok seviyorum arkadaşlar.
Hani gülsün diye. Böyle video çek demiş. Dalga geçmiş, kurguluyorum şu an yazmışım. Ondan sonra engelliyorum seni yazmış. Yeter yazmış. Bir anda triplenmiş. Bir de bana üçüncü sınıf şakası yapıyor. Evet kötüsün, bu kişi sizi engelledi nokta yazmış. <laughs> Hani ben inanayım diye engellediğine.
Ee?
Sonra ben bak küfür etmiş, ben çok küfürbaz oldum falan filan yazmışım. Sonra bana gerçekten sinirlenmiş ve bir şeyler anlatmaya başlamış. Sonra biz üç saat konuştuk bunun üstüne.
Ama herkese
Sinirlenmiş ve bir şeyler anlatmaya başlamış. Sonra biz üç saat konuştuk bunun üstüne.
ama herkes her şeyi. <laughs>
<laughs> Kanka bunu tamam artık. Kanka hayır tamam o artık yeter yani. Bak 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 bak. Ekran kaydına girmemiz lazım. Bir tane şöyle bir klipten sonra bir fan editini Feride bana yollamış.
Ha.
Dünyanın sonu geldi öpmez misin diyor Enes. Sonra bu giriyor, tamam mı? Feride bunu bana yollamış.
Oğlum dünyanın sonu gelmişti işte o zaman.
Sen bana
Aynen.
Tatlı bölümü.
yollamışsın.
Ha ben Feride'ye yollamışım, random atmışım, Feride şey yazmış. Aşık mısın Ahmet? Dünyanın sonu gelmiş.
Aa ben Feride ile aynı şeyi söyledim.
Kanka artık buradan çıkalım ne olur.
Düşünce yapımı <laughs> değiştirmem gerekiyor. Yanlış yoldayım. E yürümüşsün kıza.
Hayır kanka, normal arkadaşımla normal bir sohbet geçirmiş.
Kanka o şey ben baba evim sıcak.
Bir dakika bu ne? Bir dakika bir dakika. Ben üstsüz ben üstsüz story atmışım. Feride yazmış ki kardeşim tişörtle story atma yasağı mı geldi sana? Nasıl yani?
Al söndür diyor.
Ama öyle hep üstü çıplak atıp duruyor.
Allah
Ben Ahmet'i görmek
Oo!
Allah.
Baba evim sıcak yazmışım.
zorunda mıyım?
Yanıyorum ne yapayım yazmışım. O da bana yangın tüpü atmış.
Al.
Al. Kesmez yazmışsın. Kesmez yazmışsın. Bana sen lazımsın de.
Salak salak.
<laughs>
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu çekerken yazmışım. O da bana yangın tüpü atmış.
Al.
Al. Kesmez yazmışsın. Kesmez yazmışsın. Bana sen lazımsın de.
Salak salak.
<laughs>
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu çekerken eğleneceğimi düşünüyordum ama yanlış bir karar almışım. Sizi çok seviyorum.
Ahmet'e girdi her şey.
Kendinize çok iyi bakın.
Feride zaten kabulleniyordu. Ahmet bütün her şeyi inşaladı.
Şapkasız yere koymayalım saçlarım bok gibi. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda
Lan Ahmet lan. Biz seni adam bilirdik lan.
Ne oldu Ahmet? Ne oldu?
abone olun, bildirimleri açın bu tarzda
Ne oldu? Ne oldu?
Ben bundan sonra bir tane dediğini dinler miyim lan senin?
videoların gelmesi için. Görüşmek üzere. Bay bay. Bildirimleri açın bu tarzda videoların gelmesi için.
Ben bundan sonra bir tane dediğini dinler miyim lan senin?
Görüşmek üzere. Bay bay.
Gerçeğe inanır mıyım lan ben?
Kes kaydı Kadir. Valla içimizden geçecekler.
Allah.
Kes valla kimseye anlatamayız bak.
Ben dediğim.
Vallahi kimseye anlatamayız kanka. Vallahi.